Herkese selam. Berlin'den günaydın arkadaşlar. Saat on buçuk ve gezmeye başladık. Bugün herhalde bir on iki on iki buçuk saat gezeriz. Akşam on bir gibi de döneriz hostele. Her yeri gezmeyi düşünüyorum. Ya tabii ki her yeri gezmek imkansız. Hani şehirde bir ton yer var ama görülmeye değer yerleri gezeceğimizi düşünüyorum bugün. Ee, ilk rotamız Bergama Müzesi. Müze kapalı, içine giremeyeceğiz ama en azından, e, etrafını, işte bulunduğu bölgeyi bir görmüş oluruz. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Gideceğimiz ilk yere doğru yürürken arkadaşlar böyle bir manzarayla karşılaştık. Aslında klasik Avrupa şehri kanal manzarası. Ama burada Bode Museum var ve bayağı hoş duruyor. İğrenç bir tramvay sesiyle arkadaşlar müzenin önündeyiz. Müze dediğim gibi şu anda kapalı. Böyle Roma'da gibi hissettiriyor sizi. Gelmek isterseniz buyurun. Burası bana biraz Stockholm'u andırdı bu arada. Kanal, saray, katedral, bir sürü bina, kanal. Stockholm'un aynısı bence. <laughs> Tabii ki farklılıkları var. Berlin'e bu arada tarihi için geldim. Hani böyle tarihi dışında bence çok ahım şahım bir şeyler yok. Ama tarihi çok önemli bence. Bir de hava sıcak değil. Büyük ihtimalle öğlene doğru sıcaklaşır. Şuna bakın, eldiven takmış.
Ama soğuk bence.
Bence değil. Bu arada nereden gideceğimizi bilmiyorum. Ben bir yola bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi soğuk dememe rağmen gömlekle dolaşmaya karar verdim. Şurada Berlin Katedrali var. Koşup biraz ısıtsak mı kendimizi? Sırf artistik yapıp fotoğraf çekeceğim diye arkadaşlar montumu çıkarttım. Hem Moskova'ya da antrenman oluyor şimdiden. O sırada ee, bir dakika. Şuna bakın.
Atkıyla bereyle ben.
Bir de üç kat giyinmiş.
Evet.
Berlin Katedrali. Hadi yakından inceleyelim. Yakından ve tam orta açıdan muhteşem gözüküyor arkadaşlar. Bayağı iyi. Şu şeylere baksanıza ya, tepelere. on üzerinden dokuzluk mekan yapmış adamlar ya. Dışarıdan öyle gözüküyor <laughs> yani. Şurada Almanca sanırsam bir şeyler yazıyor ama anlayamıyorum. Bilmiyorum çünkü. Güzel. Etrafta böyle. Burada da güzel bir binamız var. Devam ediyoruz Berlin'de. Televizyon kulesine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı yakınlaştık. Dibine gittiğimizde büyük ihtimalle telefonu şöyle tutmam gerekecek. Ancak gidelim, gitmiş olalım. Şu gördüğünüz yuvarlığa çıkmak istiyorsanız da paket paket e, biletler var. elli euro veriyorsunuz mesela. İçeride içecek falan da hediye ediyor sanırım. En ucuzu da yirmi iki buçuk euro falan.
Yani ben vermeyeceğim şahsen ama dibine gidip görebiliriz. Belki çevresinde değişik park mark bir şeyler vardır. Burada da bir kanal manzarası daha. Şurada da D D R Museum var. Ee, Doğu Almanya ile ilgili sanırsam. Öyle. Burada güzel bir park. Şimdi burada yan yana iki tane dükkan var. Birisinde kartpostal iki euro, birisinde de elli cent. Ben de kartpostal koleksiyonu yapıyorum. Fazladan olanları da sevdiğim arkadaşlarıma hediye ediyorum. Ee, o yüzden kartpostal bakayım dedim. Arkamdaki dükkanda bir kartpostal iki euro. Okey, çeşit fazla, fotoğrafları güzel. Ee, öbüründe de elli cent. Ee, sonuç olarak Berlin'den bir şey almaya çalışıyorum. O kartpostal da kendisinin Berlin'den olduğunu belli ediyor. O yüzden arada bir buçuk euro fark vermedim. Ben iki euroya dört tane aldım. bir euroya, ee, iki euroya bir tane almaktansa. Evet, bir ara Türkçem öldü, kusura bakmayın. Hala televizyon kulesine doğru yürüyoruz. Hatta geldik diyebilirim. Şöyle göstereyim. Arkamızda da boş böyle bir parkımsı bir yer var. Az önce gösterdim. Büyük ihtimalle oraya da uğrarız. Orada da güzel şeyler var gibi. Sonra da beni en çok heyecanlandıran yere, Checkpoint Charlie'ye gideceğiz. Orada eğer duruyorlarsa pasaportumu, yedek pasaportuma, işte bu Berlin Duvarı zamanındaki pasaport damgalarından almış, almaya çalışacağım. Genelde on euro veriyorsanız on tane damga vuruyorlar pasaportunuza. Bu arada bunu ana, ana pasaportunuza yapmanızı önermem. Bazı sınır kontrollerinde problem yaşayabilirsiniz. Benim iki tane pasaportum var. Birisini feda edebilirim bunun için. Berlin'e gelme sebeplerimden bir tanesi de bu. Karşımız Rathaus, belediye binası arkadaşlar. Burada da meşhur televizyon kulesi. Dibindeyiz şu anda. Her yerden gözüküyor zaten. Hostelin oradan da gözüküyor. Şu belediye binası hoşuma gitti. Bir de tepesindeki bayrak. Burada da boş böyle bir park var. Oturabilirsiniz, dinlenebilirsiniz. Güzel, oturulacak, dinlenilecek bir park bence. Aşırı botanik değil böyle. E, polen alerjiniz varsa bu parkta sorun yaşamazsınız yani, merak etmeyin. Diğer Avrupa ülkelerindeki parkların aksine. Evet, gayet güzel. Üşüme durumu nasıl?
Şu an bir tık daha ısındım gibi ama yürüdüğümüz için.
Evet. Bu da Berlin'den ikonik bir tabela. Ne yapıyormuşuz? Berlin'de montumuzu çıkartmıyormuşuz. Ne oldu biliyor musunuz? Burnum akmaya başladı. <laughs> Neyse, Checkpoint Charlie'ye yirmi beş dakika bir yürüme yolumuz var. Yürüyene kadar büyük ihtimalle zatürre oluruz ama e, yürüyeceğiz. Ve arkadaşlar arkası Checkpoint Charlie. Ben de Kıbrıs'ta kullandığım pasaportu çıkarttım. Evet. <laughs> Şimdi size Checkpoint Charlie'yi göstereceğim. Hazır mısınız?
Burası Checkpoint Charlie. Şurada kulübeyi görebilirsiniz ve burada tabelamız var. You are entering the American sector, carrying weapons off duty forbidden and obey traffic rules. Kurallarımızı da söylemişler. Aa, İngilizce, Rusça, Fransızca ve Almanca. Hoş gözüküyor. Birazdan gidip damgayı alacağım. Şimdi bir fotoğraf seansımız oldu, dondum. Checkpoint Charlie'nin tam olarak yanındayım. Ben buraya bunu hayal ederek gelmiştim. Şimdi işte buradayım. Onun mutluluğu inanılmaz güzel bir duygu arkadaşlar. Size yakından göstermek istiyorum. Buradan Checkpoint'i görebilirsiniz. Ee, insanlar fotoğraf çekiliyorlar dibine gidip. Burada Amerikan bayrağı var. Burada da You are leaving the American sector yazıyor. Gayet güzel. Arkadaşlar burada gramla Berlin duvarı satıyorlar. yirmi beş grama kadar on euro. Geri kalan fiyatları görüyorsunuz. Burada da Berlin duvarından bir parça. Şimdi Checkpoint Charlie'nin yanındaki K F C'ye geldik.
One minute later.
Üstümü sildim şimdi. Oturuyorum. Ee, yemeğimi yiyeceğim. Şu koca menü yedi euro içecekle beraber. Ee, arkadaşlar damga buldum. Pasaport damgası gibi değil. Mürekkebe basıyorsunuz. Böyle mektuba basmalık. Ama ben onu pasaportumun e, bir yerine basacağım. E, bir buçuk euroya onu aldım. Etrafta da sordum mekanlara falan. İşte e, artık çok yaygın değil, kalktı, yapmıyorlar gibisinden bir şeyler söylediler. Üzüldüm ne yalan söyleyeyim ama telafi ettim. Şimdi yemek yiyip morali toplayacağım. Ondan sonra tam gaz. K F C'den çıktık. Yağmur yağdı biraz Berlin'e. Hatta biraz Berlin'in dışında olan bir arkadaşım da dedi burada fena yağmur yağıyor, orada da yağıyor mu? Yağmıyor dedik. Yağmaya başladı. Ama rahatsız edici bir yağmur değil. Yürünür. Şimdi e, bu Brandenburg kapısına doğru gidiyoruz. Tabii yol üstünde de birkaç landmark daha var. Oraları da görmüş olacağız. Sonra Berlin gezimize hız kesmeden devam edeceğiz. Berlin kocaman. Daha gezecek yer var. Ve bu arada havalimanından buraya gelmek dışında bir kere bile toplu taşıma kullanmadık. O da aklınızda bulunsun. An itibariyle arkadaşlar Berlin'de hava kapadı. Hafif çiseleyen bir yağmur var. Yolumuzdayız, yürümeye devam ediyoruz. Bir tık daha eski bir lokasyondayız bence. Binalardan da yola çıkarak. Öyle. Ancak yolumuzdayız. Yürüyoruz. Şu anda Berlin'de e, bu Holocaust'tan dolayı yaşamını yitiren Yahudiler için yapılmış bir anıt mezar gibi bir yere geldik.
Böyle bir sürü beton blok var. Bazı yerlerde yükseliyor. Bunların her biri canlarını kaybeden insanları temsil ediyor. Keşke dünyamız daha güzel günler görseymiş de böyle anıt mezarlar ya da ölen insanlarla dolu bir tarihimiz olmasaydı. Dünyamız olmasaydı. Ancak böyle maalesef. Dostlar şu an Brandenburg kapısının oradayız. Çok yağmur yağıyor. Bir şemsiyenin altına sığındık. Ee, çok ıslandık çünkü. Biraz kuruduktan sonra e, devam ederiz. Kapı da böyle gözüküyor. Biraz zoom yapayım sizin için. Önünde bir toplanma var. Ee, ifade özgürlüğüyle ilgili bir çadır kurmuşlar. Buralar böyle. Burası Reichstag. Burası Nazi döneminde yakılmıştı ve suç komünistlerin üzerine atılıp Komünist Parti lağvedilmişti. Daha sonra da Naziler mutlak iktidara sahip olmuşlardı. Burası meclis yani. Son durum böyle arkadaşlar. <laughs> Bayağı ıslandık. Ellerim falan dondu. Ama iyiyiz. Şimdi Mall of Berlin'e gideceğiz. Bir arkadaşımız gelecek oraya. Onunla biraz buluşacağız. Belki yağmur biraz diner. Zaten çoğu yeri gezdik. Artık gezeceğimiz yerler bir tık uzak. Ama oraları da gezeceğiz tabii. Şimdi Mall of Berlin'e gidiyoruz tekrar. Orada biraz dinleneceğiz. Dostlar şimdi McDonald's'a geldik. Ee, Mall of Berlin'de. Cappuccino aldım bir tane. İçim ısınsın diye. Çok üşüdük. Biraz burada dinleneceğiz. Arkada da güzel bir manzara var. Şimdi kamerayı çevireceğim. Siz de biraz görün. Bir iki yüksek bina. Ortasından geçen bir yol. Bir tane metro istasyonu. Ve bisiklet yolu. Böyle bu yola bakarak kahvenizi içebilirsiniz. Yağmur havanın rengini bir tık güzelleştirmiş. O yüzden çekilebilir bir manzara bence. Düşünsenize şuradan güneş ışığı vuruyor falan, kör olursunuz yani. Isındın mı biraz Tuana?
Isındım. Sonunda.
Ama çıktığımızda donacağız. Kesin donacağız. Checkpoint Charlie'den aldığım bu damgayı vuracağım. Maalesef pasaportumun her yerini elimle kapatmak zorundayım. Yoksa YouTube banlıyor videoyu. Hazırsanız basıyorum. Şöyle ıstampaya biraz vurayım da mühürlensin. Evet, Checkpoint Charlie'den artık bir anımız pasaportumda var. Arkadaşlar şimdi kaydırağı kullanacağız. Video çekeceğiz. <laughs> Bakalım.
A V M'de böyle bir duvar yapmışlar. Herkes bir şeyler yazıyor tebeşirle. Baya güzel. Sanatınızı konuşturabilirsiniz. Potsdam Meydanı'nda yürüyoruz. Söyleyemiyorum. Dilim varmıyor. Arkamda böyle bir sürü ışıklandırılmış ağaç var. Hoş gözüküyor. Şimdi size de göstereceğim. Ağaçlar böyle gözüküyor. Benim kameraya led oldukları için yanıp sönüyor gibi yansıyor da değil. Burası da meydan. Şurada Bahnhof var. Bahnhof'a gidip yarın için e, daily ticket alacağız. on beş on altı euro bir şeydir. Çünkü yarın gideceğimiz yerler birbirine biraz uzak. İçeride görüşürüz. Şimdi aldık arkadaşlar. Şöyle yirmi dört saatlik ticket. on bir euro kırk cent. E, fiyat olarak okey. Çünkü yarın bunun acısını çıkartacağız. Ertesi günde Hamburg'a giderken e, otogara varmak için bu bileti kullanacağız. Gayet mantıklı. Şu an aldık elimizde bulunsun diye ama aktive etmeyeceğiz. E, yarın aktive edeceğiz bunu. Ve istediğimiz gibi kullanabileceğiz. Çin marketi gördük. Böyle bir yumurta var. Sanırım şu civciv. Pişmiş. Bilmiyorum. Öyle değilse düzeltin lütfen ama baksanıza ya. <laughs> Çok garip. Yarım saatlik bir yolculuğun ardından meşhur Mustafa'nın yerine geldik arkadaşlar. Döner yiyeceğiz. Gider. yedi euroya arkadaşlar böyle bir döner aldık. Tavuk döner. Hmm. Güzel. Ama evde de yaparım. Güçlü bir fiyatla. Ben döneri yedim. Tuana da buradan fırından bir şeyler aldı. Ne aldın?
Et, etli bir şey, bir de Berliner aldım.
Evet, böyle etli metli sandviç aldı. Bir de Berliner aldı. Ee, neden tekrarladım ben? <laughs> Neyse. İşte şimdi ben hostele doğru gidiyorum. O da kendi yoluna gidecek. Bugün de böyleydi. Berlin küçük yer arkadaşlar. Fakat yarın bir tık beş altı kilometre uzaklıktaki yerlere açılacağız. Bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.